Serra Kuyulu, gastronomi ve mutfak sanatları 3. sınıf öğrencisiyim. 22 yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. İstanbul'da yaşıyorum. Yara bandı alabilir miyim? Bayağı kesin. Kendi pastanemi açmak istiyorum. Zaten gelmeden önce 5-6 kere demo yaparak geldim. Önceden de tattığım ve okulda gördüğüm bir tatlıydı. Kendimi bildim bileli yemek yapmak benim için bir tutku. Unutulmaya değil, iz bırakmaya geldim. Merhaba şeflerim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Serra Kuyulu, 22 yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm, İstanbulluyum. Ve size bugün cennet çamuru yapmaya geldim.
Cennet çamuru.
Evet.
Nerenin yemeği cennet çamuru?
Kilis'in coğrafi işaretli bir ürünü.
Aferin sana. Nereden biliyorsun bu yemeği?
Araştırdım tabii ki de, araştırarak geldim.
Serra, 5 dakika süren var. 5 dakika boyunca hem konuşuyoruz hem bize yemek yapıyorsun.
Tamam.
5 dakika süren başladı. Heyecan var galiba biraz.
Evet, biraz zor. Sizlerin karşısında size yemek yapmak birazcık heyecanlandırıyor.
Bir elindeki siyah eldiven bir duruş mu yoksa
Birazcık elimi kesmiş bulundum.
elini mi kestin? Arkada mı?
Evet, arkada.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim, sıkıntı yok.
Sardın.
Evet, zaten acısını hissetmiyorum şu an.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sakar mısındır normalde?
Değilim ama birden onun heyecanına yenik düşüp böyle bir şey oldu.
Hadi bakalım. Cennet çamuru dediğin gibi Kilis'in coğrafi işareti yemeklerinden bir tanesi.
Evet.
Bizim de çok sevdiğimiz bir yemek. Hatta sevgili dostumuz Ömür Akkor'un da sürekli hep bahsettiği en sevdiği yemeklerden ve tanıttığı yemeklerden biri.
Bence çok lezzetli. Evet. Evet.
2 dakikan kaldı. Son 1 dakikan var.
Ne yapacağım dedin tatlının yanında?
Tatlımın yanında birazcık meyvelerin freşlik katsın diye taze meyve kullanmak istedim.
Niye bu cennet çamuru tarihi bir yemek?
Taze nar.
Frenk üzümü var mıymış o zaman?
Birazcık modernleştirmek istedim aslında. Sizin karşınıza direkt şeyle çıkmak istemedim.
Frenk üzümü koyunca modernleşiyor mu?
Aslında tabağı birazcık kendime çevirmek istedim şefim.
30 saniye Serra.
Bence zaten sadece tabağa koydu, bir de meyve koydu. Ben bir şey görmedim.
O ne?
Kaymak, manda kaymağı.
10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tamam, bitti.
Bitti, bir de kendini alkışladı.
Toparlayayım mı? Yoksa tadım toparlayayım mı?
Ha? Kalsın kalsın.
Tamam.
Kalsın. Yoruldun zaten, elini elini kestin şimdi, bırak. Şimdi bozmadan bir göstereyim şeflere de. Bozulacak çünkü. Ben yiyeceğim.
2.
Şefim küçük, hani böyle hazır diye verdim de küçüklerini de verebilirim. Tat kaşığı.
Yok yok. Tamam, bunda sorun yok.
Naneyle yemenizi de çok tercih ediyorum çünkü bir freşlik katıyor. Yağını bilerek önceden erittim, kazeinini aldım ki kadayıfımı yakmasın diye. Şeker oranını da fresh meyvelerle dengelediğimi düşünüyorum ve kaymağın o süt tadıyla dengelediğini düşünüyorum. Yani tabağımın arkasındayım, çok mutluyum. Umarım beğenmişsinizdir.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun. Hoş geldiniz şefim.
Bunlar üründen fazla.
Haklısınız.
Meyve salatası gibi duruyor.
Bir dahakine dikkat ederim şefim.
Daha iddialı bir yemek görmek ister miyiz? Evet, isterdim açıkçası. Çünkü sonuçta hazırladığın cennet çamurunu burada tabakladın. Yani şu son 5 dakikayı tabaklamaya kullandın aslında. Bir yemek yapmadın. Orada biraz kaygım var. Ama yaşına bakınca, tecrübene bakınca, düşünce tarzına, bu yaştaki düşünce tarzına bakınca ben seni bir tur daha görmek isterim. Evet diyorum.
Teşekkür ederim şefim. Sağ olun.
Ya mesela orada bir şey doğrasa mı ya? Bir şey doğra mesela. Yani sen şimdi arkada tavayla bir şey yaptın geldin.
Evet, en son şeyini yap yani.
Hani bir nane doğra bize. Bir şey görelim yani şimdi. Bu da bizim için çok önemli. Al bakayım bir bıçak şöyle bir.
Biraz yavaş.
Yavaş yavaş. Da elinde kesiyor. Şunu da al bakayım şöyle bir.
Alırım şefim tabii ki de.
Soy bakayım soğanı bir şöyle bir hızlıca.
Hadi Serra, hadi, hadi çabuk ol, hadi.
Tamam şefim, bir saniye.
Bir görelim bu güzel enerjiyi, hadi.
Heh, soğanın yarısı da gitti.
Hadi daha çabuk, Servi yetişemiyorsun, hadi çabuk ol, çabuk.
Heyecanlandım.
Daha çabuk ol, hadi.
Heyecanlıyım şefim.
Daha hızlı ol, daha hızlı ol. Hadi.
Hadi bakayım.
Hadi şimdi bir doğru da görsünler.
Bir de öbür doğra, fine burnuğa doğra bakayım.
Elim kanıyor. Evet.
Evet gördüm. Çok mu?
Ama kesebiliyorum.
Of of of. Bırak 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 bırak.
Tamam, tamam, tamam.
Kan geldi zaten. Boş ver.
Kesti mi tekrar?
Bir daha mı kessin?
Evet galiba.
Bir daha.
Yani önü açılmamış aslında, geliyor.
Evet, o ben gördüm. Orada şey.
İkinci kez mi kestin?
Yok şefim, önü açılmamış.
Kaldıralım onu, hiç şey yapmayalım. Gel. Al onu buraya. Bütün tezgahı buraya al.
Tamam. Önü açılmış ama kesilmedi. Yani önü açılmamış, kesilmedi.
Tamam, tamam.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Yani biz tabii biraz daha işte bu gördüğümüz hareketleri görmek istiyoruz açıkçası. Tabii ki arkada yemek hazırlamanız için size bir süre veriyoruz. Ben çok ikna olmadım. Genç yaşın, evet isteğini arzunu görüyoruz ama MasterChef büyük bir platform. Bu platformda senin çok uzun süre yol yürüyeceğine ben inanmıyorum. Ve hayır diyorum.
Tamam şefim. Teşekkür.
Hemen şefin meşhur bir lafı var. Burası kurtlar sofrası.
Evet, hazırım.
Biz bir işi görüyoruz. Ama bazen çok erken olabiliyor. Serra, ben Hayır diyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yaşın daha çok genç Serra. Mutfağa sevdan olduğu aşikar. Bu yolda devam et o zaman.
Çok
Teşekkür ederim.
Çok
teşekkür ederiz.
Başarılar.
sağ ol, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.